Bak çıkaracağım şimdi onu, bekle. Bekle geliyorum. Sen bekle geleceğim. Bak bekle geliyorum. Bak havlu da getirdim sana. Şimdi dur.
Evet.
Bir daha olma, tamam mı?
Dedem yaptı, dedem yap.
Dedem mi yaptı?
Baba bu gece yapmıştık biz dedem.
Ailecek dedi çocuk.
Önüne gelen
Babam da yaptı öyle.
babam mı yaptı? Ha tamam. Tamam o zaman.
Çağan Giray tıraş oluyor.
Bak şimdi dur, arabamla geleceğim dur.
Hmm.
Dursana araba.
Bak arabası varmış abinin.
Bak benim arabam. Ananananananananan.
Aa. <laughs>
Dur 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 dur.
Huylandın mı?
Gıdıklanıyor musun?
<laughs>
Hadi daha değdirmedim ki ama. Hadi gel sen yap. Bak ne yap biliyor musun? Ver elini. Tut makineyi. Bak böyle yapacaksın. Oradan değil, buradan buradan bak. Bak. <laughs> Dur oradan değil, buradan buradan.
Aa, ben yapmayacağım.
O zaman abi yapsın, müsaade et.
O zaman ben yapacağım. O zaman ben yapayım. Bak böyle yapacağım. Aa. Gördün mü nasıl gidiyor araba? Senin evde araban var mı?
Evet.
Kaç tane arabam var söyle abiye.
Ay,
1, 2, 1. Araba.
kaç tane ya? Düzgün söyle, sayamıyorsun.
Hot Wheels'ler var de.
Hot Wheels'ler var. Aslan araba var.
Sen bana sayı...
Adamlarım var. Senden hiç yok.
Bana... Ya ben anlamıyorum. Sen bana sayısını...
Sen ne istiyorsun?
Ben de evet yok. Benim arabam yok. Bir dahaki geldiğinde bana araba getirir misin?
Tamam.
Bir dahaki geldiğinde bana araba getirecek misin?
Evet.
Bak emin misin? Bak söz veriyorsun.
Monster Truck istiyormuş şu an.
Evet. O dediğinden istiyorum babanın.
Tamam, Master'la getirelim.
<laughs>
Olur mu?
Olur değil mi? Bence olur. Olur mu? Evet. Bak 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 bak.
Hayır, öyle yapılmaz.
Gıdıklanıyor.
<laughs>
Normaldi.
Aa.
Ya. <laughs>
Alp'ım
Hayır, hayır, hayır,
Onu
bitmedi,
hayır, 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 hayır.
yaparsan yüzüne kıl gelir ama.
bitmedi.
Onu yapma öyle.
Bitmedi anneciğim, her tarafta kıl var.
Bak şimdi senin arabanın markalarını söyler misin bana?
Söyle arabaların markalarını.
Araba bak araba.
Çağan, senin bir tane Hot Wheels'in var değil mi Hot Wheels?
Gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyorsun değil mi?
Geçecek, çok az kaldı.
Normaldi.
Gıdık.
Peki deden seni tıraş ederken gıdıklanmıyor muydun? Nasıl gıdıklanmıyordun?
Ağla benim de.
Öyle yapılmaz şu an.
Şimdi buradan çıkınca nereye gidecek sen?
Yemek yiyeceğiz.
Hayır.
Oyun parkına da gideceğiz.
Nereye?
Hayır, ben önce oyuncaklarına bakmaya.
Tamam, sana oyuncak bakacağız önce.
Oyuncak mı bak? Tamam ben de geleyim mi? Ben de geleyim.
Evet.
Ben de bakayım oyuncak. Babam bana oyuncak alsın.
Ne istiyormuş abi, sor bakalım.
Ben de ne istiyorsun?
Oyuncak makas.
Tamam.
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 <laughs>
Çünkü ben berberim. Ben ne yapacağım? Ben oyuncak makas isterim.
Tamam.
Başka ne isteyeceğim ki? Şimdi sen bana araba getireceksin ya, o yüzden ben araba istemiyorum.
Bak bir adam. Bak bir araba. Bak bir araba. Bak bir mi araba?
Evet.
Gel.
Öyle yapma, ağzına giriyor anne.
Hayır. Öyle.
Evet.
Dur, temizleyeyim ben. İnlettin, dükkanı inlettin.
Öyle yapma ama.
Ama yenge biz yapmadıysa o yapacak. <laughs>
Evet. Az kaldı şu an, hadi.
Bak şuraları alacağım buyla, tamam mı? Bitecek, daha yapmayacağım. Ama sen öyle yapma. Sen buraya alayım. Buraya bakayım mı? Dur bakacağım bakacağım.
<laughs>
Almayacağım ama. O zaman buradan gıdıklarım.
Ya az kaldı ama.
Az
Hayır bak.
O zaman buradan gıdıklarım.
kaldı. Bak az kaldı ama.
Tamam bak bir saniye az kaldı.
Buradan.
2 saniye sabredebilir misin?
Evet.
Bence yapabilirsin.
Bence de yapabilir. Bakalım yapabilecek mi? Evet. Çağan yapacak mı? Bir de burayı yapalım. Nereye gidiyorsun ya buraya? Gitme ya, gel buraya.
Yapma yapma yapma.
Gel buraya.
Ama zor oluyor bak abi işini yapamıyor.
Evet. Bak burayı da alacağım bitiyor. Bak burayı alacağım bitecek. Tamam. Gel bana makas. Dur. Dur. Öyle bitmiyor.
Dur çıkartma, daha tepesi var.
Makineyle bitiyor.
Burası var.
O makineyi daha kullanmayacağım.
Evet.
Ne yapacağım biliyor musun?
Hayır.
Şey gibi olmuş.
Islatacağım.
Ay çok güzel olacak.
Dur dur dur.
Havaya bak, havaya bak, havaya. Aa. <laughs> Ne bırakayım?
Bırak.
Tutmadım ki bırakayım.
Az kaldı, bitiyor.
Tamam bak, tam bıraktım.
Tamam bitti. Bak çok havalı olacaksın şimdi.
Tamam bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam dur, dur kurulayalım. Ya bu ne ya?
Kuruyacak tamam.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Kim yaptı kim? Bence ört, ellerine kıl gelmesin.
Bak gördün mü?
Ya örtmediğin için öyle oluyor.
Çağan.
Bak şimdi seni ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Söyleyeyim mi ne yapacağımızı? Çok yakışıklı yapacağız.
Ne?
Çok yakışıklı yapacağız. Sen yakışıklı olmak istiyor musun? Onu söyler misin bana? Çıkarayım.
Bitti, az kaldı, az kaldı.
Tamam burayı alacağım bir çek sen.
Bitti. Lütfen oğlum.
Tamam dur, yüzün zaten her yeri oldu anneciğim. Bak şimdi abi ne yaptı biliyor musun saçına? Çok güzel oldu saçın. Harika oldu.
Can efiliği ver. Tamam bak çok az kaldı. Çok çok az kaldı, tamam mı? Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Bak kalk indir onları. Tamam bak şuraları yapacağım bak.
Bak bu makasımı görüyor musun benim?
Tıraşımızın sonuna doğru geliyoruz. Değil mi oğlum?
Bu makasım çok güzel. Bak şimdi.
Dedemin de vardı.
Senin de mi vardı?
Dedemin de.
Dedenin makasla ne işi var? Dedene söyle bir daha makas kullanmasın. Makası ben kullanıyorum.
Ya.
Tamam mı?
Ama dedemin de var.
Tamam olabilir ama bir daha kullanmasın deden.
Kullanıyor ama.
Ama kullanmasın. Sen söyle kullanmasın deden o zaman. Hem deden niye makas kullanıyor Çağan?
Ama kapalıydı muzde.
Kapısıydı.
Ya aramadın gelirdim.
Kapalı.
Arasaydın gelirdim.
Aa, duydun mu?
Numaran yoktu bende de.
Numara yapmıyor şu an bana. <laughs> Çevireyim mi televizyona doğru? Televizyona bak. Sen hiç televizyon izliyor musun evde Çağan?
Evet.
O izliyor zaten.
Ne izliyorsun?
Biz izleyemiyoruz.
Ne izliyorsun?
Halk.
Çok az kaldı Çağan. Bana bakar mısın? O ne ya? Kıl. Ha gitti bak. Ne oldu? Demek ki gidiyormuş.
Tamam gidecek gidecek hepsi gidecek.
Ne? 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 Ha.
Tamam.
Ya bunlar kaldı.
Gitti mi? Ya oo, baksana burada da var. O zaman kapat şöyle. Bak gitti. Gitti gitti. Bak hala yapıyorsun.
Tamam tamam bitiyor az kaldı.
Tamam bitiyor. Bak şuraları alacağım bitecek. Çok mu bitmesini istiyorsun? Bak şimdi bak kıpırdama. Kıpırdama şuraya alacağım bak. Tak tak tak. Biraz da şuradan bak. Tak tak tak. Makasın sesini duyuyor musun? Tak tak tak. Bak bak böyle nasıl bak bak. Tak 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 tak. Tak tak. Tak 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 tak. Kıpraşma, kıpraşma. Ah. Bak ah. Tamam bak şimdi böyle sabit dur tamam mı? Kafanı kaldır. Aynaya bak.
Yakışıklı dur, yakışıklı.
Ya.
<laughs> Ben de ağlayacağım bak ama ya.
Hayır.
Bak ağlayacağım.
Abiler ağlamaz mı?
Ama Çağan ağlıyor.
Ne bitti?
Bitti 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 tamam.
Dur daha düzelteceğim saçını.
Bekle bakalım.
Tamam. Tamam.
Ne?
Tamam.
Ne olmaz?
Tamam. Tamam.
Ne olmaz?
Tamam.
Bak sen arabanın motoru böyle çalışıyor mu? Abi benimki nasıl çalışıyor duyuyor musun? Bu tip ne ya? Ne? Tipine baksana.
Yapma öyle işte bak ağzına geliyor gördün mü? Bak.
Bak şimdi ellerimde ne var biliyor musun?
Bak bak, ay çok havalı bir saçı var.
Ne var?
Aa maske yapmış ellerine.
Oo.
Ne?
Ellerine maske yapmış.
Ay saça bak çok.
Ya!
Bana bağırma, bana bağırma.
Aa.
Bana niye bağırıyorsun?
Ne güzel oldu saçların öyle. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sen söyle.
Ben söyleyeyim.
<laughs> Niye? Ama sen de söyle.
Sen söyle.
Oyuncak alacağım ama.
Abiye de teşekkür edelim.
Abiye de teşekkür edelim.
Bay bay.
Abiye de teşekkür.
Sana da bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.